Bugün sizlere bir Move to Earn projesi olan Fitmint'ten bahsedeceğim. Gerçi birçok Move to Earn projesi kendisine yatırım yapanları kahredip mahvetti.
Beni kaybettin, beni kahrettin, beni kaybettin, beni kahrettin.
Bakalım Fitmint de kendisine yatırım yapanları üzecek mi? İşte bu sorunun cevabını videonun ilerleyen dakikalarında bulacağınızı düşünüyorum. Aslında Fitmint'in beta aşamasında iki tane video yapmıştım. Ama artık gelir elde edebiliyorsunuz ve yepyeni bir video yapmak şart oldu. Bu videomda Fitmint ile ilgili kazanç nasıl yapılıyor ve ayakkabı özellikleri gibi birçok püf noktadan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız tabana kuvvet başlıyoruz. Fitmint adından da anlaşılacağı gibi bir hareket et kazan oyunu. Bu oyunların mantığı ayakkabı NFT'si alarak dış mekanda yürüme üzerine kurulu. Fitmint'te diğer hareket et kazan oyunlarında olduğu gibi belli bir hızda yürüme ya da koşma zorunluluğu yok. İsterseniz sallana sallana, isterseniz de koşa koşa toplamda 16 dakika yürüyorsunuz. Bunun karşılığında da fitt token kazanıyorsunuz. Bu fitt tokenları da paraya çevirebiliyorsunuz. Bu kısma birazdan geleceğim. Hazır yürüyüşe başlamışken yürüyüşle ilgili konulardan bahsederek devam edelim. Ekranda ayakkabı özelliklerini görüyorsunuz. Level işte adı üstünde level, yani ayakkabı seviyesi. Ayakkabınızın seviyesini arttırarak hem daha fazla fitt token kazanıyorsunuz hem de crafting bölümünden yeni ayakkabı oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca oyuna ilk başlangıç için ayakkabıları marketten kolayca alabilirsiniz. Markette seviyelere göre belirlenmiş fiyatlar var. Alımları Matic ile yapıyorsunuz. Level arttırdıkça fiyat artıyor. Tabi ne kadar çok level o kadar çok kazanç demek. Tabi ne kadar çok level o kadar da pahalı bir ayakkabı oluyor tabi. Oyunda gizemli kutu adı verilen bir olay var. Siz adımlarınızı atarken gittiğiniz yerden gizemli kutular çıkabiliyor. O kutuları toplayarak yepyeni bir ayakkabı oluşturuyorsunuz. Pokemon Go oyununu bilen var mı? İşte o oyunda yolda Pokemon bulup yakalıyorduk. Bu olay da aynı mantıkta. Tek farkı Pokemon değil de ayakkabı parçaları topluyoruz. Toplamda 5 tane parça toplamanız gerekiyor. Tabi bunun için 31. seviyede olmanız gerekiyor. Ancak 31. seviyede olursanız 5 parça toplayabiliyorsunuz ve bunları birleştirerek ayakkabı oluşturabiliyorsunuz. Oyunda stake özelliği de bulunuyor. Yani fitlerinizi bir süre kilitleyerek ek token kazanıyorsunuz. Bunun haricinde NFT ayakkabı kutusu kazanma şansınız da var. Şimdi de gelelim bizim için en önemli hususa.
Güldük, eğlendik. Artık bu oyundan ne kazanıyorsunuz diye bir bakalım derseniz haklısınız. Hemen kazancımıza bir bakalım. Benim ayakkabım 16. seviye. Bu seviye ölçüsünde 16 dakika yürüyorum. Unutmadan minimum çekim miktarı 2000 fit. Bunun altında bir token çekemiyorsunuz. Ben de bu 2000 fiti yaklaşık 10 gün yürüyerek kazanabiliyorum. Zaten işe yürüyerek giden biriyim, yani ekstra bir çaba harcamıyorum. Kazandığımız token'ı nasıl sıcak cüzdana çekeceğimizi ve orada da paraya dönüştüreceğimizi uygulamalı olarak da anlatayım. İlk olarak kazandığımız fitleri oyundan fit cüzdanına göndermemiz gerek. Minimum 2000 uyarısı veriyor. 2000 olduğunda send diyorsunuz. Game yani oyundan cüzdana tokenlar geçiyor. Ondan sonra send diyorsunuz. 2000 fiti göndereceğimiz sıcak cüzdanımızın adresini giriyoruz. Yani MetaMask gibi bir cüzdanımızın adresini yazıyoruz ve gönderim yapıyoruz. Fitler MetaMask ya da o tarzda bir sıcak cüzdanımıza geliyor. Fit merkeziyetsiz bir borsa olan Balancer'da listelenmiş durumda. Biz de oradaki fitleri sıcak cüzdanımızı bağlayarak misal USDT'ye çevirebiliyoruz. Daha sonra da Türkiye'deki bir kripto borsaya göndererek orada TL'ye çevirip geliri elde edebiliyoruz. Bu videoyu hazırladığım sırada 2000 tane token'ın değeri 10 küsür dolardı. Yani ayda 30 dolarlık bir gelirim oluyor. Tabii bu değerler alacağınız ayakkabının seviyesi ve fitin artıp azalmasına göre değişebilir. Mantık çerçevesine bakacak olursak çok sıcak bir fırsat gibi durmuyor. Alternatif olarak almayı düşünürseniz de size artıları ve eksileri anlattım. Bundan sonrası siz ve cüzdanınız arasında. Bir çılgınlık yapıp NFT ayakkabı alabilir ya da bu projeyi pas geçebilirsiniz. Ben incelememi noktalıyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olup bildirimleri açarak bir çılgınlık yapabilirsiniz. Hatta bir de like atarsanız harika olur. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.